Selamun Aleyküm. Şu an iki aydır Filistin'e saldırılar var. Yani kafirler, İsrail, Siyonistler, Müslüman kardeşlerimizi hedef gözetmek diyorlar ya. Hedef gözetiyor. Kadınları, çocukları, bütün Müslüman kardeşlerimizi orada vuruyorlar. Dünya buna sessiz kalıyor. İçimizdeki sanatçı gözükenler de sessiz kalıyorlar. İçimizdeki hainler de sessiz kalıyor. Ama biz Türkiye olarak, Müslümanlar olarak dünyanın neresinde Müslüman varsa hemen yardım ediyoruz ve onların yanına yer alıyoruz. Şu an Recep Tayyip Erdoğan Başkanı'na sesleniyorum. Biz hazırız oraya gitmeye. Biz hazırız oraya gitmeye. Ama içimizdeki hainler bir ayrılsın. Içimizdeki hainler bir ayrılsın ki kafirlere gücümüzü bir gösterelim. Bu buradaki kardeşlerimiz de hazır. Ellerindeki bayraklarla oraya Müslüman kardeşlerimize desteklerini veriyor. Her zaman da vermeye hazırız. En kısa zamanda Filistin'in yanındayız ve Kudüs'ü alacağız. Mekke'yi, Medine'yi işgalden kurtaracağız. Selamun Aleyküm bütün Müslüman kardeşlerimize.